Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar klasik sandık taktikleri yenilendi. Hemen onları göstereceğim size. Şuradan girelim. 5 tane taktiğimiz olacak arkadaşlar. 5 gün bir süresi var. Hemen şunları kapatalım. Birinci taktiğimiz Demir Kaplumbağa seti. Kızıl Savaşçı Kedi başlı arkadaşlar. Kılıç Ustası Scarlet. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu birinci taktiğimiz. Tekli ve onlu açabilirsiniz. Hemen ikinci taktiğimiz Demir Kaplumbağa kaskı. Ejder Şövalyesi seti arkadaşlar. Pembe mavi AKM. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu ikinci taktiğimiz. Bunların açış saatlerini biliyorsunuz. Diğer videolarda hep verdim. O saatler drop rate saatleridir. O saatlerde açın. Üçüncü taktiğimiz mavi savaşçı kedi seti. Ejder Şövalyesi kaskı. Buz Diyarı M416 ve son seviye alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Bunları tekli ve onlu hepsini açabilirsiniz arkadaşlar. Şans oranları eşit hemen hemen. Dördüncü taktiğimiz Şafak Tanrıçası seti. Yeşil Savaşçı kedi kafası. Buz Diyarı M416 yine full seviye yapıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Beşinci taktiğimiz Alacakaranlık seti. Sarı Savaşçı kedi kafası arkadaşlar. Keskin kenar M24. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Bunlardan çıkan eşyaları Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Premium ve diğer taktikler de devam ediyor. Çıkan eşyaları paylaşıyorum. Hangi taktikte ne çıkartmışlar onları gösteriyorum. Direkt Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Tam Acemi yazarsanız çıkıyor ya da profilde işte açıklama ve sabit yorumda olacak. Oradan da takip edip haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilsiniz, abone olursanız çok sevinirim. Bu arada LGS'ye giren bütün kardeşlerime geçmiş olsun diliyorum. İnşallah istedikleri sonuçlar gelmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.